Modern küresel eşitsizliğin biyocoğrafi kökenleri, Jared Diamond'ın Tüfek, Mikrop ve Çelik tezi üzerine uzman incelemesi. İnsanlık tarihinin son on üç bin yıllık serüveni, neden bazı toplumların diğerlerini fethettiği, sömürgeleştirdiği veya teknolojik olarak domine ettiği sorusu etrafında şekillenmiştir. Jared Diamond tarafından kaleme alınan ve Pulitzer ödülüne layık görülen Tüfek, Mikrop ve Çelik, İnsan Topluluklarının Kaderi, bu devasa soruyu biyolojik veya ırksal üstünlük iddialarını temelinden sarsarak tamamen çevresel ve coğrafi faktörler üzerinden yanıtlamaya çalışmaktadır. Eserin merkezinde Papua Yeni Gineli siyasetçi Yali'nin bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Diamond'a sorduğu basit ama derin bir soru yer almaktadır. Neden siz beyazların bu kadar çok kargosu var da biz siyahların kendi kargosu bu kadar az? Burada kargo terimi, modern Batı medeniyetinin beraberinde getirdiği çelik baltalar, ilaçlar, giysiler ve diğer tüm maddi zenginlikleri temsil etmektedir. Diamond bu mülahazayı sadece bir anı olarak değil, tarihin en geniş örüntülerini açıklamak için bir başlangıç noktası olarak kullanmıştır. Tarihsel nedenselliğin taksonomisi. Yakın ve nihai nedenler. Diamond'ın analiz çerçevesi, tarihsel olayları açıklarken kullanılan nedenleri iki ana kategoriye ayırır. Yakın nedenler ve nihai nedenler. Çoğu tarih anlatısı Avrupalıların Amerika'yı fethini anlatırken tüfeklerin, çelik kılıçların, atların ve bulaşıcı hastalıkların sağladığı askeri üstünlüğe odaklanır. Bunlar yakın nedenlerdir. Ancak bilimsel bir tarih anlayışı bu unsurların neden Amerika'da, Afrika'da veya Avustralya'da değil de Avrasya'da biriktiğini sorgulamak zorundadır. Nihai nedenler, nedensellik zincirini binlerce yıl geriye, buzul çağının sonuna ve gıda üretiminin başlangıcına kadar götürür. Yakın nedenler, bir savaşın veya fethin sonucunu belirleyen doğrudan araçlardır. İspanyol Fatih Pizarro'nun bin beş yüz otuz iki yılında Cajamarca'da İnka İmparatoru Atahualpa'yı esir alması bu durumun en somut örneğidir. Pizarro'nun emrindeki yüz altmış sekiz asker, seksen bin kişilik bir İnka ordusuna karşı mutlak bir zafer kazanmıştır. Bu zaferin yakın nedenleri çelik zırhlar, kılıçlar, atlı süvariler ve İnka İmparatorunun daha önce hiç görmediği barutlu silahlardır. Ancak bu teknolojik üstünlüğün arkasındaki nihai neden, Avrasya'nın tarıma ve hayvancılığa binlerce yıl önce başlamış olması ve bu sürecin yarattığı toplumsal birikimdir. Gıda üretimi, medeniyetin termodinamik temeli. Medeniyetin gelişimi, birim alandan elde edilen kalori miktarının artırılmasına bağlıdır. Avcı toplayıcı toplumlar doğada hazır bulunan kaynakları tüketirken sürekli hareket halindedirler ve nüfus yoğunlukları oldukça düşüktür. Tarıma ve hayvancılığa geçiş, yani gıda üretimi, yerleşik hayata geçişi zorunlu kılmış ve gıda fazlasının depolanabilmesine olanak sağlamıştır. Bu gıda fazlası, çiftçi olmayan ancak toplumun gelişimi için kritik olan uzman sınıfların beslenmesini mümkün kılmıştır.
Bölge, temel kurucu bitkiler, başlangıç tarihi.
Bereketli hilal, buğday, arpa, bezelye, mercimek. Milattan önce sekiz bin beş yüz. Çin, pirinç, darı, soya fasulyesi. Milattan önce yedi bin beş yüz. Mezoamerika, mısır, fasulye, kabak. Milattan önce üç bin beş yüz. And Dağları, patates, manyok. Milattan önce üç bin beş yüz. Batı Afrika, Afrika yer elması, darı. Milattan önce üç bin. Hayvan evcilleştirme ve Anna Karenina ilkesi. Büyük memeli hayvanların evcilleştirilmesi medeniyetin gelişimi için bitki tarımından daha az önemli değildir. Bu hayvanlar et, süt ve deri sağlamanın yanı sıra saban çekerek tarımsal verimliliği katlamış, ulaşım ve savaşlarda hıza olanak tanımış ve gübreleriyle toprağı beslemiştir. Ancak Diamond, dünyadaki yüzlerce büyük memeli türünden neden sadece on dördünün yirminci yüzyıldan önce evcilleştirilebildiğini sorgular. Bu durumun açıklamasını Anna Karenina ilkesiyle yapar. Bütün mutlu aileler birbirine benzer, her mutsuz aile ise kendine özgü bir şekilde mutsuzdur. Bir hayvanın evcilleştirilebilmesi için aşağıdaki altı kriterin tamamını karşılaması gerekir. bir. Diyet. Hayvanın enerji dönüşümü verimli olmalı, bitkiyle beslenmeli. bir kilo et elde etmek için on kilo bitki gerekir. Ancak bir kilo aslan eti için on kilo geyik eti gerekir ki bu ekonomik değildir. iki. Büyüme hızı. Hayvan hızla olgunlaşmalı. Örneğin filler zekidir ancak üreme ve büyüme hızları çok yavaş olduğu için evcilleştirilip birer iş makinesi olarak kullanılamazlar. üç. Esaret altında üreme. Bazı hayvanlar, örneğin çitalar, dar alanlarda veya insan gözetiminde çiftleşmeyi reddederler. dört. Uysal mizaç. Afrika mandalı veya hipopotam gibi hayvanlar doğuştan saldırgandır ve insan kontrolüne girmezler. Zebralar, atların akrabası olmalarına rağmen ısırma ve tekmeleme huyları nedeniyle asla atlar gibi binilebilecek hayvanlar haline getirilememişlerdir. beş. Panik eğilimi. Ceylanlar gibi bazı hayvanlar korktuklarında kontrolsüzce kaçarlar ve çitlere çarparak ölürler. altı. Sosyal hiyerarşi. Sürüler halinde yaşayan ve bir lidere itaat eden hayvanlar, at, inek, koyun, insanı o lider olarak kabul etmeye yatkındır. Kediler gibi yalnız yaşayan hayvanlar bu hiyerarşiyi kabul etmezler. Dünyadaki on dört büyük evcil memeliden on üçü Avrasya kökenlidir. Amerika kıtasındaki tek büyük evcil hayvan olan lama alpaka ise ne saban çekebilecek kadar güçlüdür ne de binilebilir. Üstelik And Dağları'nın dışına yayılması iklim engeli nedeniyle mümkün olmamıştır. Kıta eksenlerinin geometrisi, difüzyonun hızı ve yönü. Diamond'ın tezinin en orijinal parçalarından biri, kıtaların şeklinin ve yöneliminin teknoloji ile biyolojinin yayılımını nasıl etkilediğidir. Avrasya kıtası esas olarak doğu-batı ekseni boyunca uzanırken, Amerika ve Afrika kıtaları kuzey-güney ekseni boyunca uzanır.
Doğu-batı ekseninde hareket etmek, aynı enlemde kalmak demektir. Aynı enlemdeki bölgeler benzer gün uzunluklarına, benzer mevsimsel döngülere ve genellikle benzer iklim koşullarına sahiptir. Bu durum, bir bölgede evcilleştirilen bir bitki veya hayvanın binlerce kilometre uzağa herhangi bir adaptasyon sorunu yaşamadan aktarılabilmesini sağlar. Örneğin bereketli hilalde evcilleştirilen buğday ve arpa birkaç yüzyıl içinde doğuda Hindistan'a, batıdaysa İspanya ve İngiltere'ye kadar yayılabilmiştir. Bu iklimsel benzerlik sadece tarımı değil, teknolojik ve kültürel difüzyonu da hızlandırır. Barut, pusula ve kağıt gibi buluşlar Çin'den Avrupa'ya yüzyıllar içinde ulaşabilmiş, tekerlek teknolojisi tüm kıtaya yayılmıştır. Avrasya devasa bir bilgi ve kaynak eritme potası haline gelmiştir. Kuzey-güney ekseninin biyocoğrafik engelleri. Amerika ve Afrika'da ise kuzey-güney ekseni boyunca ilerlemek dramatik iklim değişiklikleri demektir. Tropikal ormanlar, çöller ve dağ sıraları tarım bitkilerinin ve hayvanların yayılmasını engelleyen doğal barajlar oluşturur. Mezoamerika'da geliştirilen mısır tarımı, no, kuzeydeki ılıman bölgelere veya güneydeki Ant dağlarına ulaşmak için binlerce yıl beklemek ve bu süreçte soğuğa veya farklı nem koşullarını adımsamak zorunda kalmıştır. Afrika'nın güney ucu yani Cape bölgesi, Akdeniz iklimine sahip olduğu için Avrupalıların getirdiği buğday ve sığırlar burada hızla çoğalmıştır. Ancak Hollandalı yerleşimciler kuzeye doğru yani tropiklere doğru göç etmeye başladıklarında hayvanları tropikal hastalıklardan ölmeye başlamış, ekinleri ise tropikal yağmurlara dayanamamıştır. Bu durum Avrupalıların Afrika'nın içlerine girmesini yüzyıllarca geciktirmiştir. Mikropların askeri tarihi, epidemiyolojik üstünlük. Avrupalıların fethindeki en ödülcü unsur ne tüfeklerdir ne de çelik kılıçlar. Asıl katliamı mikroplar yapmıştır. Bulaşıcı hastalıkların çoğu insanların evcilleştirdiği hayvanlardan evrimleşerek insanlara geçmiştir. Kızamık, çiçek ve grip gibi hastalıklar, hayvan sürülerinin taşıdığı mikropların insan popülasyonuna adapte olmuş formlarıdır. Avrasyalılar binlerce yıl boyunca bu hastalıklarla iç içe geçmiş, periyodik salgınlar sonucu genetik bir dirence geliştirmişlerdir. Ancak Amerika yerlileri, Avustralya aborjinleri ve Polinezyalılar bu hastalıklardan binlerce yıl boyunca tecrid edilmiş bakir popülasyonlardı. Avrupalıların gelişiyle birlikte bu toplumlar daha önce hiç karşılaşmadıkları ve hiçbir bağışıklıkları olmayan bir biyolojik aslariyeye maruz kalmışlardır. Cajamarca'daki çatışmadan önce bile çiçek hastalığı Panama üzerinden İnka İmparatorluğu'na ulaşmış, İmparator Huayna Capac'ı ve halefini öldürerek imparatorlukta bir iç savaşa yol açmıştır. Bu durum Pizarro'nun fethini askeri olarak çok daha kolay bir hale getirmiştir. Avrupalıların mikropları Amerika yerli nüfusunun yaklaşık yüzde doksan beşini yok ederek dünya tarihindeki en büyük nüfus değişimine imkan tanımıştır.
Yazı, çelik ve merkezi devlet. Gücün yakın nedenleri. Gıda üretimi ve yoğun nüfus sadece mikropları ve tüfekleri değil, aynı zamanda idari ve teknolojik karmaşıklığı da beraberinde getirmiştir. Diamond, yazının ve merkezi devlet yapısının fetihteki rolünü önemle vurgular.
Yazının gücü. Yazı, bilginin nesnel, kesin ve mesafe tanımaz bir şekilde aktarılmasını sağlar. Avrasya toplumlarında yazı, ticaret kayıtlarını tutmak, dini metinleri yaymak ve en önemlisi askeri stratejileri ve keşif raporlarını belgelemek için kullanılmıştır. Pizarro, Cortes'in Meksika'daki fetihlerine dair yazılı raporları okuyarak İnka İmparatorunu nasıl tuzağa düşüreceğini önceden planlayabilmiştir. Buna karşın İnkalar, komşu imparatorluk olan Azteklerin başına gelenlerden tamamen habersizdir. Çünkü aradaki mesafe ve coğrafi engeller bilginin yayılmasını engellemiş, İnkaların kipu yani düğümlü ipler sistemi ise bu tür stratejik detayları aktarmak için yetersiz kalmıştır. Merkezi devlet ve din. Kalabalık toplumların bir arada tutulması, karmaşık bir hiyerarşi ve merkezi bir otorite gerektirir. Devletler, kaynakları organize edebilir, profesyonel orduları eğitebilir ve geniş çaplı seferler düzenleyebilir. Din ise, akraba olmayan binlerce insanın ortak bir amaç uğruna birleşmesini sağlayan ideolojik bir tutkal görevi görmüştür. Avrasya'nın merkezi devletleri ve organize dinleri bu avantajları sömürgecilik yarışında sonuna kadar kullanmıştır. Vaka analizleri. Polinezya'da Japonya'ya coğrafi laboratuvarlar. Diamond, teorisini test etmek için tarihin sunduğu doğal deneylere odaklanır. Bu deneyler, benzer genetik kökene sahip halkların farklı çevrelerde nasıl farklılaştığını gösterir. Polinezya deneyi. Milattan önce bin iki yüz ve M S beş yüz yılları arasında Austronesian dillerini konuşan denizci halklar Pasifik adalarına yayılmışlardır. Bu adalar volkanik, atol, büyük veya küçük olmalarına göre çok farklı kaynaklar sunmaktaydı. Chatham Adaları. Soğuk iklimi nedeniyle tarım yapılamamış, yerleşen grup, Morioriler, avcı toplayıcılığa geri dönmüştür. Küçük ve barışçıl bir toplum olarak kalmışlardır. Yeni Zelanda. Büyük ve verimli bir kara kütlesi olan bu bölgeye yerleşen Maoriler, yoğun tarım yapmış, karmaşık bir sosyal yapı geliştirmiş ve savaşçı bir gelenek oluşturmuşlardır. bin sekiz yüz otuz beş yılında Maoriler, Chatham Adalarını keşfettiğinde, teknolojik ve organizasyonel üstünlükleri sayesinde Moriorileri kolayca katletmiş veya köleleştirmişlerdir. Bu, Diamond'a göre tarihin kısa bir özeti gibidir. Afrika'nın kaderi, Bantu genişlemesi. Afrika tarihinin en büyük olayı, Batı Afrika'dan yani Kamerun, Nijerya'dan çıkan Bantu dilli çiftçilerin kıtaya yayılmasıdır. Milattan önce üç bin civarında başlayan bu genişleme, Bantuların sahip olduğu demir teknolojisi ve verimli bitkiler, Afrika yer alması darı sayesinde mümkün olmuştur. Bantular, karşılaştıkları avcı toplayıcı Pigme ve Khoisan halklarını ormanlara ve çöllere itmiş veya onlarla karışarak kıtanın baskın etnik grubunu oluşturmuşlardır. Afrika'nın neden siyahların hakimiyetinde olduğu sorusunun yanıtı bu teknolojik ve tarımsal genişlemede gizlidir.
Japonya'nın kökeni, Jomon ve Yayoi çatışması. yüzüncü yıl özel baskısında yer alan "Japonlar kimdir" sorusu, Diamond'ın teorisinin modern genetik ve dil bilimle nasıl harmanlandığını gösterir. Japonya'nın yerli halkı Ainu yani Jomon kültürü, dünyanın ilk çömleklerini üreten avcı toplayıcılardır. Ancak milattan önce dört yüz civarında Kore üzerinden gelen Yayoi çiftçileri, pirinç tarımı ve metalürji ile birlikte Japon adalarını istila etmişlerdir. Modern Japonlar, genetik olarak bu istilacı Yayoi çiftçilerinin torunlarıdır. Ainu halkı ise tıpkı Amerika yerlileri gibi marjinalize edilmiştir. Akademik eleştiriler ve kurumsal perspektif. Diamond'ın eseri küresel çapta büyük ses getirmiş olsa da özellikle sosyal bilimciler tarafından çevresel determinizm yaptığı gerekçesiyle eleştirilmiştir. Kurumların önemi, Acemoğlu ve Robinson. Daron Acemoğlu ve James Robinson, Ulusların Düşüşü eserinde Diamond'ın çevresel açıklamalarının modern refah farklarını açıklamakta yetersiz kaldığını savunurlar. Onlara göre coğrafya bir başlangıç unsuru sunabilir ama asıl belirleyici siyasi ve ekonomik kurumlardır. Kapsayıcı kurumlar, hukukun üstünlüğü, mülkiyet hakları, demokrasi inovasyonu teşvik ederken, sömürgeci kurumlar bir seçkinler grubunun halkı sömürmesine dayanır ve çökmeye mahkumdur. Eleştirmenler, Kuzey ve Güney Kore örneğini vererek aynı coğrafya ve kültüre sahip iki halkın sadece kurumlar nedeniyle taban tabana zıt refah seviyelerine ulaştıklarına dikkat çekerler. İnsani irade ve ajans eleştirisi. Antropologlar, Diamond'ın anlatısında insanların kendi geleceklerini tayin etme yeteneklerinin göz ardı edildiğini, her şeyin bir coğrafi kaza olarak sunulduğunu savunurlar. Bu durumun, sömürgecilerin işlediği suçları meşrulaştırma veya doğallaştırma riski taşıdığı belirtilir. Diamond ise bu eleştirilere, coğrafyanın her şeyi belirlemediğini ancak çok güçlü bir etki olduğunu söyleyerek yanıt verir. Türkiye ve Anadolu, medeniyetin başlangıç noktası. Tüfek, Mikrop ve Çelik'in Türkiye baskısı için kaleme alınan özel önsöz, Anadolu coğrafyasının dünya tarihindeki kritik rolünü yeniden merkeze alır. Diamond, Anadolu ve Orta Doğu'nun neden tarihin başladığı yer olduğunu, bölgenin eşsiz biyolojik çeşitliliğiyle açıklar. Anadolu'nun coğrafi şansı. Anadolu, Avrasya, Afrika ve Avrupa arasında doğal bir köprüdür. Bu merkezi konum hem evcilleştirilen türlerin hızla yayılmasını sağlamış hem de farklı kültürlerin bilgi alışverişini tetiklemiştir. Karaca Dağı yakınlarında evcilleştirilen yabani buğday türü, Diamond'ın teorisindeki kurucu bitkilerden en önemlisidir. Anadolu'nun iklimsel istikrarı ve yer şekillerinin sağladığı çeşitlilik, burayı gıda üretiminin en erken ve en verimli merkezlerinden biri yapmıştır.
Eserin Türkiye perspektifindeki önemi, ırkçı tarih anlatılarına karşı bilimsel bir antidot sunmasıdır. Diamond, Anadolu insanının başarısının genetik üstünlükten değil, üzerinde yaşadıkları toprakların sunduğu devasa potansiyelden kaynaklandığını kanıtlar. Sonuç: Coğrafi mirasın modern yansımaları. Jared Diamond'ın Tüfek, Mikrop ve Çelik eseri, insanlık tarihine bakış açımızı kökten değiştirmiştir. Modern dünyadaki eşitsizliklerin kökenini binlerce yıl önceki bitki ve hayvan dağılımında, kıtaların yöneliminde ve mikropların evriminde arayan bu çalışma, coğrafyanın bir kader değil, bir imkan ve kısıtlılıklar seti olduğunu gösterir. Bugün teknoloji sayesinde coğrafi engeller büyük ölçüde aşılmış olsa da, tarım devriminden miras gelen başlangıç avantajları hala kültürel kuvvet dengelerini etkilemektedir. Diamond'ın analizi sadece geçmişi anlamamıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda çevresel sınırların farkında olan daha adil bir gelecek inşa etme konusunda da bizleri düşünmeye sevk eder. Tarih, biyoloji ve coğrafyanın bu muazzam sentezi, insan durumunu anlamak isteyen her profesyonel araştırmacı için temel bir referans kaynağı olmayı sürdürmektedir.